Burcu kamera var elinde, kamera var elinde. Olur. Çocuklar ne yapıyor? Mı? Çekim yapıyor yine. Ya yeter artık Bayılıyor ya. çekim yapmaya. Biraz saçlarını kurutmadın mı hala? Kuruttum. Bu kameralar hep böyle kayıtta mı kalacak? Yani hep değil ama birkaç hafta kalacak. Kırıldım, gel. Karıltı gel. gel. <laughs> Dabbe kıyamet alametidir. İnsanlar arasında fitne, fesat... ...kıskançlık, büyük kötülük arttıkça cinler aramıza rahatça karışabilecekler. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O 7 kişi var ya, 7 kişi. Onlara cin çarpmış dediler. Gözünün içinde cin yaşadığını iddia eden adamın evini göstereceğim tamam mı? Ev işte bak, burada. Şu ev. Şu arkadaki bak. Görüyor musun? Leş gibi kokuyor. Burada da bir oda var. İşte Sinan. Adamın karısının kafasını ezdiği yer işte burası. Burada bir var. Acaba bu kadın mı? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hem sözlerden... Şeytan dili düşmandan sen koru yarabbim. Estağnuzu billah, estağnuzu billah, billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Zeyda! Zeyda! Bu ne lan? Bu ne lan? Ne? Nerede? Dabbe, bir cin vakası.